Aslında sezersin en başta her şeyi. İçinden bir ses fısıldar. Bir şeyler yanlış. Ama sen görmezden gelirsin. Çünkü bazen bir yanılgıya tutunmak gerçekle yüzleşmekten kolaydır. Korkarsın. Yalnız kalmaktan, sevgiyi yitirmekten, hayal kırıklığından ve belki de değişmekten. Bu yüzden bastırırsın o hissi. Mantığa sarılırsın, bahanelerle örtmeye çalışırsın. Ama sezgi susmaz. Her sessizlikte tekrar yükselir. Ben sana en başta söylemiştim. Sonra bir gün maske düşer. Gerçek tüm çıplaklığıyla karşına çıkar. Ve sen sorarsın. Nasıl oldu da fark etmedim? Ama etmiştin. Sadece görmek istemedin. Çünkü görmek, inşa ettiğin hikayeyi yıkmaktı. Şimdi bir yol ayrımındasın. Ya iç sesini yine susturursun ya da ilk defa gerçekten dinlersin. Ve bil ki her fark ediş bir bitiş değil, kendinle yeniden tanışmaktır. Çünkü kendin haricinde hayatta keşfedebileceğin hiçbir şey yoktur.